Evet arkadaşlar, ikiden denklem ve kökler arasındaki bağıntılar çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir başka örnek daha yaptık burada. X kare eksi 4 artı ax eksi 27 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bu yan tarafta x1 eşittir x2'nin karesi olduğuna göre a eşittir ifade. Biz burada hiçbir zaman böyle bir formül vermedik. Burada böyle bu şekilde bir ifade karşımıza çıkmış. Şimdi burada ifadeler yaparken ben evvela bakın tabii ki bu a dediğim ifade, hani biz ax kare dediğimizde onunla bir karışıklığa sebep olmasın arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi kullanmak için bundan sonrası mesela bir örneğimiz daha var. Onda da kullanacağız ifadeyi. Ne yapmamız lazım? Yani bunun bizim için anlamı ne? Bunun anlamı şu arkadaşlar, bakın. X1 çarpı x2 dediğim ifadeyi bir defa bulayım bu ifadede. Bu x1 çarpı x2 kaça eşittir? C bölü A'ya eşittir. Burada C kaç? Eksi 20. Bakın x1 çarpı x2 kaça eşit oldu? 27'ye eşit oldu. X1 çarpı x2 C bölü A'dan eksi 27. Şimdi burada x1 yerine, bakın x1 yerine şu verilen ifadeyi götürüp yazalım arkadaşlar. x2'nin karesi çarpı x2 eksi 27 diye bir ifade bulduk. A kare çarpı A, A'nın neyi yapar? Küpü yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade 2'nin küpü oldu. Eşittir. Bura karşı tarafta eksi 3'ün neyi küpüne eşittir. Şimdi hocam biz bunu nereden bileceğiz burayı çarpanlara? Burası işte bilgiyle olacak bir ifade arkadaşlar. Bakın artık bu örneği gördükten sonra bu şekilde bir farklılık karşınıza çıktığı zaman mutlaka uygulamanız gerekiyor anlamına geliyor. Şimdi bakın ne yaptım? x2'nin karesi demiş. X1 yerine x2'nin karesi yazdım. Bakın a kare çarpı a üzeri 1 a küp. X'in 2'nin karesi çarpı x2 x2'nin küpüne eşit. Eksi 27. Burada hangi sayının küpü eksi 27? X2 demek ki kaç eşitmiş? Eksi 3. Bu benim bulduğum ifade köklerinden birini buldum arkadaşlar. Demek ki eğer kökleri isteseydi ona göre devam etmiş olacaktık. Şimdi mesela x2 eksi 3 ise bakın x1 nedir arkadaşlar? Bunun karesi yani 9 oldu.
İfademizi bu şekilde yazabilirsiniz. Eğer istemiş olsaydı x1'i istemiş olsaydı. Bakın ne demiştik? X1 x2'nin karesiydi. X1 eşittir eksi 3'ün karesinden bunu kaç bulacaktık? 9. Dikkat edersen bak 9, bak kökler çarpı burayı veriyor. Kökler toplamı 6. Burada ya ne yazabilirdik? Fakat bir diğer şekilde köklerden birini verdiği zaman a bilinmeyeni istemesi demek bunu götürüp bu denklemde yerine yazmamız demektir. Bakın x yerine kaç yazalım? Eksi 3 yazalım. Eksi 3'ün karesi 4 artı a çarpı eksi 3. Eksi 27 kaça eşit? 0 eşit. Buradan 9. Bakın eksi eksi çarpı artı yaptı. 12 artı 3a eksi 27 eşittir kaça? 0'a eşit. Buradan 21 3a 21 eksi 27 ile burası eksi 6 eşittir 0 oldu. 3a eşittir kaç bulduk? 6 bulduk. Her iki tarafı bilinmeyen öndeki katsayıya 3'e bölelim. A'yı kaç bulduk? 2 olarak elde etmiş olduk. Şimdi bu örnek, bakın bu örnek yan tarafta kalsın arkadaşlar. Bir diğer örnek tarzımıza bakalım. Bir diğer örnek tarzımıza bakalım. Burada da diyor ki, bakın burada da diyor ki 4x kare eksi 8x eksi a artı 5 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X2'dir. X1 eksi 2x2 eşittir 1 olduğuna göre a kaçtır? Bakın esasında tarz olarak farklılık var. Bakın burada x1 çarp eşittir böyle bir ifade vermişti. Burada da bu şekil bir ifade vermişti. Şimdi ben şöyle a dediğim ifade burada kaç? 4. Yani bu a karıştırmayalım isterseniz. Kalsın ifademiz. Şimdi neyi kullanacağız? Şimdi ben burada şu kenara yazayım mesela. X1 çarpı x2 eşittir c bölü a dediğim zaman c dediğim kaçtı? Eksi a artı 5 bölü kaç? 4. Şimdi burada x1 çarpı x2 bu da ben burada neyi bulaşacağım? Sıkıntı var. Buradaki o zaman yapmam gereken ifade x1 artı x2 bulmak. Bakın x1 artı x2 kaç eşittir? Eksi b bölü kaçtı? A'ydı. Eksi 8 bölü kaç? 4. Bu da kaç bulduk? 2 bulduk. Şimdi demek ki bakın buraya tekrar yazayım. X1 x2 eşittir kaça eşit? 1'e.
X1 artı x2 de kaça eşitmiş? 2'ye. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bu tarz ifadede de kökler toplamını kullanmak bizim için en mantıklı çözüm olmuş oluyor. Buradan yerine koyma veya yok etme metotlarından herhangi birini kullanabilirsiniz. Burayı diyelim ki x2, bakın bu ifadeyi 2 ile çarpalım arkadaşlar. 2 ile çarpalım arkadaşlar. Bakın x1 eksi 2x 2 eşittir 1. 2x1 artı 2x2 eşittir 4. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman 3 tane x1 eşittir 5. X1'i kaç bulduk? 5 bölü 3 gibi bir değer elde etmiş oluyoruz. Bundan sonrası A'yı istemiş bizden. A dediğim ifade kökler çarpımı olarak bulabilirsiniz. Veyahut da bu 5 bölü 3'ü götürüp burada yerine yazabilirsiniz. Bunu bulmak için götürüp bu değeri ne yapacaksınız? Yerine yazmış olacaksınız. Bakın 4 tane 5 bölü 3'ün karesi eksi 8 çarpı 5 bölü 3 eksi a artı 5 eşittir kaç? 0. 5 bölü 3'ün karesi bu 4 çarpı 25 bölü 9 eksi 40 bölü 3 eksi a artı 5 eşittir 0. Sadece 4 işlem. Burası ne yaptı? 100 yaptı. Burayı da 3 ile, burayı da isterseniz 9 ile paydası 1 deyip payda işleyelim arkadaşlar. Bakın burası 100 eksi 120 artı 45 bölü 9. Bu eksi a'yı da karşı atalım. Bakın burası 145 yaptı. 120 çıkarsa 25 bölü 9 a'yı elde etmiş oluruz. Şimdi demek ki bu ifadede anlamış olmamız gereken şey şu. Verilenlere göre bakın burada bana böyle bir ifade vermiş. Demek ki burada kökler toplamını kullanmam gerekiyor. Daha sonra şöyle bir ifadeye denklem karşımıza çıkıyor. Burada yerine koyma veya yok etme metotlarından birini kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Bir başka örnek tarzımıza değinmiş olayım bundan sonra. Bakın diyelim ki şimdi diyor ki x kare eksi 6x eksi 4 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökleri x1 artı x2 ve x2 artı x2 olan ikinci dereceden Dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz. Şimdi bir farklılık var burada. Yine değişik bir soru tarzımız. Bakın bir denklem vermiş. Bu denklem köklerin x1 ve x2 olduğunu söylüyor bize. Fakat benden kökleri bu olan yeni bir denklem bulmamı istiyor. Yani yeni kökleri bu olan denklemden bahsediyor. Şimdi tabii ki eğer bu ifade direktmen çarpana ayırabilmiş olsaydık bizim için çok daha kolay olur. Köklerini bulup burada yöne yazardık. Fakat kökleri çarpana ayırmıyor. Diskriminantına baktığımız zaman o da bizi bayağı yoracak. Şimdi o zaman bir ifademiz var. Bunu daha önceden belirtmiştik. Burada bir kez daha belirtmemizde fayda var. Şimdi kökleri verilen ifadelerde bakın x kare eksi x1 artı x2 x artı x1 çarpı x2 eşittir 0. Yani x kare eksi bakın tx artı ç eşittir 0. Bu t dediğim kökler toplamı, ç dediğim kökler çarpımı olarak ifade ediyoruz. Yani iki tane kök verilmişse bunları bir denklem oluşturmamız gerekiyorsa bu şekilde izah etmemiz lazım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yerine yazmamız lazım. Sadece götürüp yerine yazacağız. Bakın x kare eksi. Buraya eksi işareti kuraldan geliyor. Biz ne yapacağız? Verilen kökleri toplayacağız. Çünkü bak iki tane kök vermiş. Bunlar diyor. Bunlar farklı farklı verilebilir. Şimdi kökler toplamı hemen buraya yazıyorum. X1 artı 2 x2 artı 2 çarpı kaç yazdım? X yazdım. Artı. Buraya ne yazacağım? Kökler çarpımı. Bu x'in çarpımını yazıyorum. X1 artı 2 x2 artı 2 eşittir kaça? 0'a. Bu oluşarak yeni denklemi soruyor bizden. Biraz karışık gibi görünüyor ama gayet basit arkadaşlar. X kare. Şurayı birazcık düzenlememizde fayda var. Bakın x1 artı x2 artı x2 artı 4x artı. Şimdi burayı da düzenlememizde fayda var. Bakın bu iki ifade birbirine çarpım durumda şu şekilde çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemde x1 ile x1'i çarptım, x2 artı bak 2 tane x1 2x2 şöyle x1 artı x2 oldu. Artı 4 eşittir kaç bulduk? 0 diye bir ifade. Bundan sonra şimdi x1 artı x2 kökler Toplamı. Burada da x1 çarpı x2 var. Burada da ne var? X1 çarpı artı x2 var. Hemen burada şu verilen ifadede bakın x kare bize x kare eksi 6x eksi 4 0 olarak verilmişti. Bakın burada x1 artı x2 dediğim eksi eksi 6 bölü 1'den kaç bulduk? 6. X1 çarpı x2 kaçtı? Eksi 4. Ne yapıyoruz? Bakın verilenler bunlar da x1 artı x2 ve x1 çarpı x2 belli. Götürüp burada yerine yazmamız gerekiyor. Buraya ne yazacağız? 6 yazacağız. Buraya ne yazacağız? Eksi 4. Buraya ne yazacağız? 6. Devam edelim. Bakın x kare eksi eksi x1 artı x2 6 yazdık. 4 de burada kaç etti? 10x etti. Artı. Şurası eksi 4 artı 2 kere 6 12 artı 4 eşittir kaç bulduk? 0 diye bir ifadeden bahsetmiş oluruz. Şu artı 4 eksi 4 gitti. X kare eksi 10x artı 12 eşittir kaç bulduk? 0 diye bir ifadeden elde bahsetmiş oluruz. Demek ki bu denklemmiş bizden istenen denklem bu şekilde elde edebiliyoruz ifademizi arkadaşlar. Tabi bunu bir örnek daha verebiliriz burayla alakalı. Bakın mesela diyor ki bir kökü 2 eksi kök 3 olan ikinci dereceden denklemi bulunuz. Böyle bir ifadeden bahsediyor. Şimdi buradaki ifadeyi yaparken köklerden birini 2 eksi kök 3 vermiş. Demek ki bir kökü 2 eksi kök 3 ise diğer kökü de bakın bir kökü 2 eksi kök 3 ise diğer kök eşleneği olan kaç olması lazım? 2 artı kök 3 olması lazım. Eğer bura artı olsaydı diğer kökü ne yapacaksınız? Eksi olacak. Bunu mutlak değerde vermiştik fakat bunu karmaşık sayılar konusunda da diyelim ki 5 artı i diye vermişse bunun eşleğini de 5 eksi i olarak yazabiliyorduk ifadede. Şimdi mesela 2 eksi kök 3 ise bunun eşleği de 2 artı kök 3. Demek ki bakın köklerinden birisi x1 2 eksi kök 3 ise x2 de kaçmış? 2 artı kök 3. Ben de bunu denklemi kurmam istiyor.
Denklem bir daha yazmak istiyorum. Bakın x1 artı x2 x artı x1 çarpı x2 0. Yani burası şuydu. Burası neydi arkadaşlar? Kökler toplamı şurası artı kökler çarpımı burası. Götürüp sadece yerine yazacağız. X kare eksi. Bakın kökler toplamı 2 eksi kök 3, 2 artı kök 3 çarpı x artı 2 eksi kök 3, 2 artı kök 3 eşittir kaç? 0. Buradan şu artı kök 3 eksi kök 3 gider. 2 2 daha 4. X kare bir de önünde eksi var. Eksi 4 çarpı x diye yazdık. Şimdi buraya bakacağız. Şimdi bu ifade de şurada değinecek olursak a eksi b, a artı b, a kare eksi b kare demektir. Yani 2'nin karesi kök 3'ün karesi veya tek tek böyle çarptığımız zaman, bakın çarptığımız zaman burada kaç bulursunuz? 1 bulursunuz. Eşittir 0'a. Demek ki verilen denklemimiz bu şekilde izah edebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derslerimize görüşmek ümidiyle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Eğer herhangi bir konu veya eksik olan bir yer varsa yorumlarınızı yazarsanız, istekler yazarsanız memnun oluruz.